İnternette görünür olmak istiyorsanız web sayfası tasarımıyla ilgileniyorsunuz demektir. Çünkü internette görünür olmanın yolu web tasarımından geçiyor. Web tasarım hizmetleri söz konusu olduğunda ise farklı hizmet türleri gündeme geliyor. İster bir e-ticaret sitesi, ister sosyal amaçlı bir web sitesi kurarak sanal dünyada yerinizi alabilirsiniz. Bu kadar kolay mı? Değil tabii ki. Sadece sıradan bir internet sitesi kurarak sanal dünyada başarı elde etmeniz pek mümkün değil. Neden mi? Çünkü piyasada çok sayıda kaliteli web sitesi bulunuyor. Bunlardan biri gibi kaliteli bir web siteniz yoksa rekabet gücünüz de yok demektir. Bu durumda kaliteli bir web tasarımıyla sürece adım atabilirsiniz. Web sayfası tasarımı sürecine nasıl adım atarsınız? Bunun birbirinden farklı pek çok yolu var. Ancak web tasarım sürecini yalnızca web şablonu ortaya koymak ve bunu yayına almak kadar basit bir süreç olarak düşünmeyin. Çünkü yolunuz uzun. Web tasarımı ile ilgili çok sayıda aşama bulunuyor. Web tasarımında görsel unsurların seçimi ve hazırlanmasından teknik kodlamalara kadar kapsamlı aşamalar yer alıyor. Ayrıca web sitesi yayına alındıktan sonra da web sitesinin performansını artırmak için çalışmanız gerekiyor. Aksi durumda başarılı bir web sitesine sahip olmanız pek de mümkün değil. Bunun için web tasarım çalışmaları hizmet alıcısının yapısına uygun olarak tamamlanmalı. Site yayına alındıktan sonra S E O çalışmaları düzenli yapılmalı. Sitenin hızına yönelik çalışmalar istikrarlı şekilde devam etmeli. Hatalar ayıklanmalı, gerekli kontroller düzenli olarak yapılmalı. Tüm bunlar web sayfası tasarımı söz konusu olduğunda hayati önem taşıyor. Bu nedenle web tasarımını basite indirgemek pek de doğru değil. Kurumsal oluşumlar bunu bildikleri için profesyonel web tasarım hizmetleri alarak sanal dünyadaki rekabette öne çıkmaya çalışıyorlar. Kurumsal web tasarımları farklı mı? Web sitesi tasarımı söz konusu olduğunda kurumsal tasarımların biraz daha farklı olduğu söylenebilir. Çünkü kurumsal tasarım çalışmaları için süreç öncesinde de ciddi bir hazırlık gerekiyor. Nasıl bir hazırlık? Şöyle: bir. Hizmet alıcısı hakkında araştırmalar yapılıyor. iki. Hangi unsurların çalışmada yer alacağı belirleniyor. üç. Hangi unsurların kesinlikle olmaması gerektiği tespit ediliyor. dört. Hizmet alıcısının son aşamada onayı alınıyor. Yani sonuç olarak kapsamlı bir çalışma süreci gerçekleşiyor. Sonuçta kolay bir iş değil. Kurumsal bir firmanın sanal dünyadaki rekabet gücü için çalışmalar yapılıyor. Herhangi bir hata durumunda kurumsal kimlik zarar görme tehlikesiyle karşı karşıya. Sonuç olarak her şey mükemmel olmak zorunda. Hiç mi hata şansımız yok?
Web tasarım çalışmalarında hata şansınızın olduğunu söylemek doğru değil. Nihayetinde herkes hata yapar ancak profesyonel bir çalışmada hatalar minimum düzeyde olmalı. Aksi durumda sanal dünya affetmez. Peki bu kişisel web siteleri nasıl tasarlanıyor? Kişisel bir web sayfası tasarımı için öncelikle hedefler belirleniyor. Hedeflerin açık ve ulaşılabilir olması önemli. Aksi durumda mevcut şartlar altında ulaşılması imkansız bir hedef belirlemek çok da başarı getirmeyecek. Genellikle kişisel blog sayfaları için sosyal medya destekli çalışmalar talep ediliyor. Sosyal medya hesapları ile etkileşim halinde olan web siteleri bu sayede sosyal medya hesaplarının takipçi sayısına katkı sağlıyor. Bunun dışında ürün ya da hizmet pazarlamak amaçlı olarak da artık kişisel web siteleri oluşturuluyor. Örneğin iyi bir diyetisyensiniz ve bu işi herhangi bir kurumsal yapı altında yapmıyorsunuz. Bu durumda kişisel bir web sitesi açarak ve bu siteyi sosyal medya hesapları ile birlikte yürüterek hizmet pazarlayabilirsiniz. İşte bu kadar basit. Kişisel web sitesi tasarımında medya unsurlarının ağırlıklı olduğu çalışmalar çokça talep ediliyor. Bunun dışında daha çok metin ağırlıklı olarak yapılan tasarımlar da mevcut. Ancak hepsinde tasarım sonrasında muhakkak S E O çalışmaları düzenli olarak yapılıyor. Aksi durumda web sitesinin arama motoru performansını artırmak kolay değil. Peki e-ticaret siteleri nasıl tasarlanmalı? Web sayfası tasarımı konusu açıldığında en çok ilgi çeken konular arasında e-ticaret siteleri geliyor. Neden böyle? Çünkü herkes bir şekilde sanal da olsa ticarete ilgi duyuyor. Gerçek bir mağazası olanlar için sanal ticaret gelir artırma yöntemi iken sıfırdan ticarete başlayanlar için büyük bir macera olarak düşünülüyor. Ancak bu büyük maceraya atılırken temkinli olmak gerekiyor. Web sitesi sanal ticaretin en önemli silahı olduğundan silahınızın tam donanımlı olması oldukça önemli. Bunun yolu da başarılı bir web tasarımından geçiyor. Konuya şöyle bakılabilir. Bir e-ticaret sitesinde ödeme araçlarının yer almaması eşittir silahın mermisinin olmaması. Bir e-ticaret sitesinin yavaş olması eşittir hamle yapmakta geç kalmanız. Bir e-ticaret sitesinin sürekli hata vermesi eşittir sürekli vurulmanız ya da darbe almanız. Sonuç olarak durum bu kadar trajik olmasa da e-ticaret sitesinin başarılı olması için web sitesi tasarımının mükemmel olması gerekiyor. Bir e-ticaret sitesinin tasarımında dikkat çekici tasarımlar başarılı kod çalışmalarıyla desteklenmeli. Tasarım ajansı web sitesi için önemli mi? Web sayfası tasarım çalışmaları sonu olmayan çalışmalardan oluşuyor. Bir web sitesinin performansını sürekli olarak artırmak için uğraşmak gerekiyor. Bu nedenle web sitesi tasarım ajanslarından alınan hizmetler, web sitesinin tasarımından performansına kadar yararlı sonuçlar sağlıyor. Tabii ki doğru bir tasarım ajansı ile çalışırsanız.
Piyasada çok sayıda tasarım ajansı olduğundan dolayı doğru bir seçim yapma kriterlerinin ne olması gerektiğini sorgulayabilirsiniz. O zaman yardımcı olalım. bir. Ajansın sahip olduğu sağlam referanslar. iki. Daha önce yapmış oldukları örnek çalışmalar. üç. Size neler vaat ettikleri. dört. Ne kadar sürede web sitesini teslim edecekleri bilgisi. beş. Hizmetin kapsamının nelerden oluştuğu. altı. Hizmet maliyetlerinin ne olduğu gibi soruların cevapları dikkate alınmalı. Web tasarım ajansı seçimi için nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda kapsamlı bilgiye ihtiyaç duyabilirsiniz. Bunun için en iyi web tasarım ajansları yazımıza göz atmanızı tavsiye ederiz. Tasarım ajansları ile ilgili kapsamlı bir çalışma olduğundan dolayı size yardımcı olabilir. Doğru tasarım ajansı sürecin en başından sonuna kadar size yol gösterir. İşe öncelikle mevcut durumunuzu ortaya koyarak başlar. Zaten size boş vaatler vererek sizi olmayacak bir şeye de inandırmaya çalışmaz. Yalanların er ya da geç ortaya çıkacağını bilir. En iyi sonuçların alınması için nelerin gerekli olduğunu kapsamlı bir şekilde ortaya döker. Çalışmanın tamamına yönelik olarak bir plan yapar. Tüm gelişmeyi aşama aşama size aktarır. Web tasarım çalışması sona erdiğinde hizmetin kapsamına yönelik olarak web sitesinin performansına yönelik çalışmalar yapar. Kısacası web siteniz için gereken her şeyi siz söylemeden yapar. Web sayfası tasarım hizmetleri söz konusu olduğunda işinde profesyonel olan Creaviser önerilebilir. Creaviser profesyonel ekibiyle web sitesi tasarımında özgün çözümler sunan bir tasarım ajansıdır.